Tolunay ile Ümit ilk kez şans verdiniz ikisine de.
Evet. Ümit ediyorum ki hiç kimse yaratmayacaklar inşallah. Öyle bir düşüncem vardı bugün bu maç için. İnşallah da iyi oynarlar.
Murat Ilgaz'ın işareti ve karşılaşma başlıyor. Erzurumspor maça başlayan taraf. İki ekibe de başarılar. Arapas Coşkun'dan gol tehlikesi ve top dışarı gidiyor. Mutlak bir gol pozisyonundan Muzaffer'le yararlanamadı Erzurumspor. Taffarel çıkıyor. Muzaffer ve out'a giden top. Hakan Şükür ceza sahasında ayak koyan futbolcu Alparslan. Hakan Ünsal out. Pas Coşkun'a doğru, en tehlikeli futbolcusu Erzurumspor'un. 4 maçta 4 golü var. Her maçta rakip fileleri havalandırdı Coşkun. Bir topuk pası ceza sahasında karambol büyük Taffarel. Soner. Tehlike büyük. Taffarel çıktı ve topun sahibi Zafer hareketliydi. Şimdi Soner. Coşkun. Soner'e doğru offside. Hakan Şükür ceza sahasında hareketli. Kaleye doğru Altay ve korner. Beklenmedik bir ataktı. Hiç kuşku yok ki Erzurumspor kalecisi Altay için. Orta bekliyordu Hasan Şaş'tan. Kaleye doğru geldi top. Altay ve korner. Muzaffer. Muzaffer sıyrıldı. Ceza sahasında. Muzaffer sert vurdu, dışarı gitti. Muzaffer'le gole çok yaklaşıyor Erzurumspor bu dakikada.
Pas hatası. Ümit. Sert vurdu, direkten geri geldi. Nefis bir vuruş Ümit'ten. Uzaktan çok düzgün, nefis bir şut Ümit'ten. Hafta içi antrenmanlarda Galatasaray sürekli uzaktan sert şut. Tugay. Hasan. Duvar pası Hasan. Şimdi Hakan Şükür'e doğru. Hakan karşı karşıya. Gol pozisyonunda vuruşu ve gol oldu. Galatasaray 1, Erzurumspor 0. Hakan Şükür'ün golü. Büyük sevinç Galatasaraylılarda. 21. dakika. Galatasaray 1, Erzurumspor 0. Dakika 21. Hakan Şükür'ün golü. İşte gol. Bir başka açıdan izliyoruz. 21. dakika. Elvedin Beganovic kaptırdı. Arif kaleci çıkıyor ve topun sahibi. Ömer. Muzaffer. Duvar pası Muzaffer karşı karşıya. Muzaffer vurdurmayan futbolcu Ümit. Belki de mutlak bir golden kurtarıyor takımını Ümit. 5 Erzurumsporlu ceza sahası içinde. Muzaffer. Out diyor maçın hakemi Murat Ilgaz. Hasan, Hasan, Hasan ceza yayında. Hasan vurmadı. Hasan, Hasan ve top direkten geri geliyor. İşte Hasan Şaş. Az önce ceza sahasına böyle girdi. Top kale direğinden geri geldi. Hakan Şükür. Bir kafa dışarı gitti. Ceza sahasına Popescu uzaklaştırdı. Tugay. Duvar pası. Soner offside. Hakan. Beganovic. Ümit ve Hakan yerde kaldı. Altaycan. Hasan. İkili mücadele devam ediyor. Oynayın diyor Murat Ilgaz. Bu pozisyonda penaltı vuruşu beklediler. Ceza sahasına Hakan Şükür karşı karşıya. Hakan kaleci Altay mutlak bir golü kurtardı. Ümit ceza sahasında. Orta geldi. Bir vuruş dışarı gitti Hakan Şükür.
Hakan Şükür bıraktı. Karşı karşıya bir vuruş ve gol. Fatih attı. Aradaki fark 2'ye çıktı. Fatih'in golü Galatasaray'ı rahatlatıyor. 57. dakika. Ve sevincini hocasıyla paylaşmak üzere Fatih Terim'in yanına koştu. Galatasaray 2, Erzurumspor 0. Dakika 57. Gol Fatih. Galatasaray 2, Erzurumspor 0. İşte Fatih'in golü. Ümit. Ergün. Dışarı gitti. Sağ kanatta derin bir boşluk var. Şimdi oraya doğru hareketlenen Ümit karşı karşıya. Ümit'in vuruşu ve son anda, son anda Beganovic. Maçı izleyenler arasında Trabzonspor Teknik Direktörü Gordon Milne de var. Erzurumspor Teknik Direktörü Hikmet Karaman düşünceli. Soner offside. Furkan. Hakan Şükür. Pasını aktardı. Ümit sert vurdu ve gol! Müthiş bir gol Ümit'ten, 3-0. Hakan Şükür bu golünde hazırlayıcısı Ümit'in golü. Galatasaray 3, Erzurumspor 0. Galatasaray şampiyon oldu. Son iki sezonda ilk 4 maçta ikişer galibiyet almıştı. Bu sezon 4 maçta 12 puanı vardı. Ve işte 3 puana çok yakın Hakan Şükür. Hakan Şükür, kaleci Altay. Ve penaltı, ve penaltı. Murat Ilgaz bir an durdu, penaltı noktasını gösterdi. Hakan Şükür, kaleci Altay mücadelesi. 90. dakika. Evet, seyirciler Hakan'ın atmasını istiyor Hakan Şükür'ün. Hakan Şükür, Hakan ve 4-0. Galatasaray 4, Erzurumspor 0. Hakan Şükür'ün ikinci, Galatasaray'ın dördüncü golü. Averajını şu an için artı 16'ya çıkarttı Galatasaray. Puanını da 15'e. Hakan Ünsal. Hakan Şükür. 5. gol arayışları Galatasaray'da. Orta geldi. Hakan ve 5. Hakan ve 5-0. Hakan Şükür'ün pası. Hakan Ünsal'ın golü. 5'te son düdük. Galatasaray 5, Erzurumspor 0. Maçın skoru. 5. gol Hakan Ünsal.
Fatih, tebrikler. Yeniden döndün, formanı kaptın ve bir de gol attın.
Ya hocam sağ olsun, hiçbir zaman beni kaybetmek istemedi, kazanmak istedi. Bana verdiği görevi ben de en iyi şekilde değerlendirmeye çalıştım. Çünkü Galatasaray taraftarına bu yakışır. Elimden gelen her zaman her şeyi Galatasaray için yapacağım.
Fica com a mamãe ali. Não, não, tira, tá frio, tá frio, tá frio. Fica com a mamãe lá. Tá frio,
5-0 çok güzel futbol oynadık ama güzel olan bir tarafta Galatasaray'da sarı karttan dolayı ceza alan 3 tane futbolcu yoktu. Kimse onların yokluğunu fark etmedi.
Puan almaya geldik, alamadık. İkinci yarıda oyun disiplinden koptuk. Aman ya, Galatasaray'ı kutlarız.
Geçmiş olsun.
İyi top oynadık aslında bugün. Son 15 dakika kadar demoralize olduk. 2. 3. golden sonra arka arkaya çözüldük.
Galatasaray ikinci yarıya hakikaten çok iyi başladı. İyi preslen başladı. Tebrik ediyorum. Şampiyonlar Ligi'nde de başarılar diliyorum.
Ciga.
Okey.
Ciga, nasıl buldun Galatasaray'ı?
Çok iyi, çok iyi. Oyna iyi, iyi oyna, iyi oynadık.
Ciga, see you.